Arkadaşlar herkese merhabalar. Şimdi bebekleri göstermeyeceğim. Onları en son göstereceğim. Kadınlar. Merhaba. Ay tamam. Tamam. Ben sizi izleyeyim. Merhabalar, ben Emile. Kardeşim gel. Ah, ben korkuyorum. Geliyorsun. İyi geldim. Biz ikiziz ama her şeyimiz farklı. Evet, her şeyimiz farklı. Tamam, geçiniz. Gel. Kamerayı da sevdim yani. Sevmedim. Hadi bakalım gelin. Merhaba. Ben Ezili. Ben çok tatlı bir minişimdir. Ama LPS şeyim yoktur. Gel bakalım o zaman. Çok sağ olun. İyi günler, kolay gelsin. Ay. Birazcık da o biraz güçlü. La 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 la. Merhabalar. Ben Tilki. Ben de Ezili. Yani Gamile. Biz kardeşiz. Ama ben bunu hep böyle böyle taşırım. O da Elene. Tamam, kameradan çıkabilirsiniz. Bir de biz sporcuyuz. Miau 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 miau. Herkese merhabalar. Ben Karaşam. Karaşah. Şahmat. Şah. Yani ben karayım. Hadi bay bay. Benim bir özelliğim şu var. Ay. Herkes de ikide bir beni düşürüyor yahu. Kameranın ortasındayım. Azıcık uzaklaşayım. Merhabalar. Ben sahte minişimdir. Ama benim adım da 52. Çok güzelim. LPS kadınlar bitti mi? Bitti, çocuklara geçiyoruz. Burada 3 tane çocuğumuz var. Bu karanın, bu şuradakinin, şuradaki, daha demin okuyan şuradaki. Bu farecik babalı. Şuradaki baba üstünde.
Ben Ezi. Ben tatlı. Ben kara. Geçin bakalım annenizin yanına. Ya da babanızın da geçirsiniz. Neyse ben kenara çıkayım. Babalara geldik. Merhaba, ben Pofuduk'tur. Benim özelliğim çok pofuduk. Herkes benden utanır. Geç geç. Benim adım Zeynep. Osman. Ben çok iyiyim. Hatta benim karım burada. Hadi bakalım gidelim biz de. Merhaba. Aa, bakın bu da şuradakinin. Evet, bu da benim çocuğum, adı Ejderha. O bizden değil. Hadi bakalım. Benim adım Güçlü. Cesur. Cesur olduğum için birazcık annem benim adımı Cesur koydu. Ben bazen dondurmayı çok severim. Bazen ama. Doktorum ben, bir doktorum. Herkese muayene ederim ve arkadaşlarımı da tabii ki de. İyi. Neyse ben artık sahneden çıkayım. Başardım. Merhaba, benim adım Eli. Eli. Benim adım Ali. Bunun adı da Zeynep ama ben bir ejderhayım. Ay, yapma kameranın yanında canım. Neyse, hadi bay bay size. Ay, ben sadece adım Ola. Hihi. Gençler şimdi görüşürüz diyeceğim. Ama ilk önce yavrular. Ay, oy kafam. Burada kaç tane yavru varmış? Yavrular. Birisi şurada. Bu. Adı Elem. Elem. İyi, Elem gir bakalım. Aslında bir tane miniş. Bir tane miniş ve bebek çocuk miniş de araba. Bir tane arabada. Benim adım Bunny. Bunny. Ben hep böyle sim ve yengecimdir. Tamam. Ben simsiz mi simsiz mi? Aulike lehi lihi lihi lihi.
Neyse hadi bay bay. Biz ikimizin adı da biz bir kardeşiz. Adımız Ola Mele. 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 Ve herkes abone olun, bildirim açın, yorum yapın, takip edin. Yeni yorumumuzu. Görüşürüz. Görüşürüz. Herkese bay bay. Görüşürüz.